Merhaba, hoş geldiniz. Hemen herkesin hem bireysel hem de toplumsal olarak yaşadığı en birincil ve önemli kaygısı gelecek kaygısı kuşkusuz. Her gün çalışıp çabalayarak var gücümüzle geleceğimizi temin etmeye çalışırken bunu riske edecek en ufak bir etmen yarın ne olacak korkusuyla bizi baş başa bırakır. Ancak göremediğimiz ya da bilsek de önemsemediğimiz bir unsur var ki tüm bu kaygıların temelini oluşturuyor. İsraf ve tüketim çılgınlığı. Teknoloji arz ediyor, biz talepkar oluyoruz. Talebe göre arz değil, arza göre talep oluşması. Neyin ihtiyaç, neyin gereksiz olduğunu artık ayırt edemez noktadayız. Bu sadece bir başlık. Tabloya belki de bir de şuradan bakmak lazım. Dünyada sekiz yüz milyon aç insan var ve bu akşam sofralarınızdan kim bilir kaç kişinin rızkı çöpe gitti. Belki farkındasınız, belki değilsiniz. Bir kez daha hatırlatmak ve dikkat çekmek için israfı ve tüketim çılgınlığını bir konuşmak lazım dedik ve stüdyomuza çok değerli konuklarımızı davet ettik. Efendim hoş geldiniz. Süleyman Yorulmaz, Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği ÇEKÜD Yönetim Kurulu Başkanı, hoş geldiniz. Tuğba Demiröz, uzman psikolog, hoş geldiniz. Ve İTÜ Maden Mühendisliği Bölüm Başkanı, ÇEKÜD Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Orhan Kural, hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Birazdan bu tüketim çılgınlığımızı bir masaya yatıracağız. Ama önce kısa bir reklam aramız var. Daha sonra devam edeceğiz. Kısa bir reklam arası.
Evet, tüketim çılgınlığını konuşacağız bu akşam. Neden tüketiyoruz? Neden çılgınca tüketiyoruz? Tabii ki tüketeceğiz ama bunu çılgınlık noktasına taşıdık gibi sanki. Bu konuyu bir masaya yatıralım. Hocam sizle başlayalım isterseniz. Çünkü biz aslında bunu hemen herkes, evet israf kötüdür, tüketim çılgınıyız, şunu duyuyor, bu, bu konuyu konuşuyoruz. Ama bir türlü bunun çözüm noktasını ya da bunu nasıl e, hayata geçireceğimizi bilmiyoruz. Biz nerede çılgınlığa başlıyoruz acaba?
Efendim şöyle söyleyeyim. Mühim olan hayatınıza yansıtmak. Konuşmakla iş yapmak farklı şeyler.
Evet.
Mesela sağ olsun özellikle Süleyman Bey burada görmek mutluluk. Çünkü biraz sonra herhalde konuşacak. Ee, bunu gündeme getiren bir derneğin başkanlığını yürütüyor. Ben de onların adına konuşmalar yapıyorum. Hayatım boyunca ikinci el giyindim. Şu ikinci eldir. Şu anda düşünün. Hem bölüm başkanıyım, iki dernek başkanlığı, iki konsolosluk görevi, iki televizyon programı var şu anda devam eden. Ve buna rağmen ikinci el giyiyorum. Annem şu anda göremiyor çünkü yoğun bakımda ama eğer beni dinleseydi kızacaktı. Sakın ha bunları söyleme diyor ikinci el giydiğini, akrabalar ayıp oluyor. Ben iftiharla söylüyorum. Babam öldükten sonra babamın takımlarını giydim. Şu anda gördüğünüz şeyi ikinci el olarak ucuza almışımdır. Ve şunu da demek istiyorum ki kimse bağıyla, bahçesiyle, dolarıyla, eurosuyla, altınıyla, arabasının markasıyla alınmayacak efendim. Kim güzel işler yaparsa hatırlanacak. Bu iş böyle olmuştur, böyle olacaktır. Hiçbir zaman tüketim mutluluk olmadı. Tüketirken tükeniyoruz. Hmm. Mutluluk ufak detaylardır. Mutluluk bir çocuğun tebessümüdür, bir yolun kıvrımıdır, bir ağacın altında oturmaktır, bir yaşlıya yardım etmektir. Hiç anlayamıyorum. Kusura bakmayın, eğer daha önce de söyledim. Mesela bir, hadi isim vermeyeyim, bir ünlü e, komedyenimiz var. Neyi komedi yapıyorsa bilmiyorum. A, ağzını dolaşıyor, alışveriş merkezinden inmiyor. Ben buna züppelik diyorum. Başka türlü ka- ka- kabul edemeyeceğim. Daha önce de söyledim. Dava açarsa mutlu olurum. İsim söylemedim. <laughs> Sizi o durumda bırakmamak için.
Marka ismi de söylemiyoruz hocam.
<laughs> Ben, <laughs> o da doğru.
Marka da söylemiyoruz. Evet. Evet.
Özür dilerim. Yani neyse, herhangi bir araba olabilir.
Evet.
Mühim olanı. Acaba bunda mı mutluluk oluyor? Bütün dünyadaki yapılan sosyoloji çalışmaları, değerli Tuğba Hanım'ın konusuna giriyorum. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Dünyanın en mutlu ülkesi Vanuatu. Benim fahri konsolosu olduğum adalar toplamı altmış üç tane adadan oluşuyor.
Evet. Fahri Konsolosu. Evet.
Dünyanın en mutsuz ülkesi de şişkolar dünyası Amerika. Tükete tükete artık dev gibi olmuşlar, dev anaları gibi. Habire yiyorlar. Ondan sonra Norveç, ki Norveç çok zengindir, nüfusu dört milyondur, dünyanın en zengin ülkesidir. Ama en çok intihar oranı olan, en çok uyuşturucu ve içkiye dayanıksız olan ülke Norveç'tir. Nasıl oluyor bu iş?
Buradan şunu mu anlamak gerekiyor? Çok <laughs> para, çok tüketim e, mutsuzluğu ve travmaları beraberinde mi getiriyor?
Kesinlikle.
Bu zenginlikle doğru orantılı mı yoksa tüketmeyi bilmediğimizden mi hocam?
Tüketim hiç zaman mutluluk olmadı belli. Çünkü sonu yok. Nereye kadar tüketeceksiniz ki?
Hı.
Hadi bir evim olsun, on evim olsun. Bir arabam olsun, bir tane daha olsun, bir tane daha olsun. E nereye kadar? Nerede duracaksınız?
Daima bir fazlasını isteyeceksiniz. Nereye kadar? Dünyanın en mutlu ülkesi de Bangladeş. <laughs> En fakirlerin olduğu ülke Vanuatu. Vanuatu mutlular çünkü olanla yetiniyorlar. Diyorlar ki bizim balığımız var, güneşimiz var. İstediğimiz zaman meyvelerimizi koparıyoruz. Ve ko- kooperatif yaşıyorlar. Bizde eskiden vardı komşuluk falan, şimdi kalmadı ya büyük şehirlerde. Biri birine yardım ediyor. Bütün aile çocuklarına yemeği beraber götürüyorlar. Her şeyi beraber yapıyorlar.
Paylaşımcılık diye bir şey yok şu an.
Bir düğünler olursa hepsi beraber hazırlanıyorlar.
Hı.
Ve bu şekilde mutlular, hep gülüyorlar. E biz de öyle mi? Karşıdaki komşuyu tanımıyoruz artık hiçbir şekilde.
Gerçekten öyle.
<laughs> Değil mi?
Bireyselleşti. İnsanlar gerçekten çok yalnızlaştı.
E, yanlışlar.
Bir apartmanda neredeyse bir köy nüfusu yaşıyor ama kimse kimseden haberdar
Aynen.
Haber
değil.
Selam vermiyor ya da
bilmiyorlar.
İsimlerini dahi bilmiyorsunuz.
aynı binada oturduğunu bile fark etmiyor.
Belki asansörde karşılaşınca öyle bir selamlaşıyorsunuz.
O da
Aynen.
Peki kim öğretti bunu bize hocam?
lütfen yani.
Yani madem Bangladeş mutlu, oraya sirayet etmedi de bu çılgınlık olmadığı için mi e, tabii bu tüketim çılgınlığı orada, yani para olmadığı için mi?
Mutlular.
Yoksa bize kim bulaştırdı bunu?
Bakın akşam saat dokuz, akşam hava kararınca yatıyorlar.
Kim öğretiyor bize bunu? Evet.
O yüzden biraz fazla çocuk oluyor ama neyse.
<laughs> O da bir tüketim çılgınlığı.
<laughs> Yani ama olanla mutlular çünkü daha fazlasını bilmiyorlar ve beklemiyorlar. Ama bir ateşin etrafında toplanıyorlar, sohbetler yapabiliyorlar. Ondan sonra o olanla yetiniyorlar, daha fazlasını aramıyorlar. Şimdi bu insanlara ben şunu da kabul etmiyorum. Aa, bunlara yazık işte, bunlara medeniyet öğretelim. Niye öğretiyorsunuz? Belki vaziyette onlar olabileceğinden daha mutlular.
Bir de medeniyeti neyle tanımladığımız çok önemli.
E, neyi tanımayacaksınız? Televizyonlar olursa, çamaşır makineleri olursa daha mutlu olacaklar.
Hı.
Bırakın onları öyle. Onlara daha fazlasını öğretmeyin. Çünkü o zaman mutsuz oluyorlar. Çünkü onu öğrenip de sahip olmadıkları için mutsuzluk onlar beraber geliyor.
Ama hocam biraz da bu gelişimle doğru orantılı değil mi?
<laughs>
O zaman herkes durduğu yerde dursaydı, hiçbir şekilde işte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, televizyon gelmeseydi, biz öyle ilk çağdaki ya da o, o dönemki çağdaki hayatımızı sürdürseydik mesela.
Evet.
O zaman buna paralel olarak e, dünya daha ileri noktalara gelebilir miydi?
<laughs>
Teknoloji ilerler miydi? Ya da gerekli değil mi diyorsunuz?
Nereye kadar ilerleyeceğiz? Yani o mutluluk mudur? Değil bence, hiç değil. Belki e, gereksiz tabii, ne gerek var?
Teknoloji de gereksiz.
Yani anlayamıyorum, bir e, şehrin kalitesini işte binalarıyla ölçüyorlar. E, ne bileyim ne kadar elektrik e, tüketiyor diye. Elektrik tüketmek mutluluk mu? Yani niye bir e, gelişmişlik örneği olsun? Az tüketmek daha büyük mutluluk olması lazım. Marifet orada esas.
Hmm.
Ve çok üzüldüğüm bir şey de insanlar bulamadıkları için ve özellikle televizyonlar kanalıyla o bir sürü şımarık züppe sanatçı bozuntusu etrafta dolaştı ve onları kendilerine örnek aldıkları için mutsuz oluyorlar. Seyrede seyrede kadın kızcağız onlara hevesleniyor, İstanbul'a geliyor. Onlara, onlar gibi yaşamaya çalışıyor ve ondan dolayı bir sürü problemler yaşıyoruz.
Hayatını tüketiyor bu sefer.
Hayatını tüketiyoruz o insanlara kötü örneklerle. Ne gerek var?
Biz geçen gün bu konuyu da konuştuk aslında. Magazin dünyasından önemli iki ismi ağırladık burada. Ya, yani örnek alınması da bir enteresan. Şimdi biz niye örnek alırız ki? Ben size sormak istiyorum. Niye örnek alırız? Yani e, o
Ha, onlar da diyecekler ki bize örnek almasınlar diyecekler, değil mi? Öyle demişlerdir.
biz bizi değil de sanatçıları örnek alma. Sanatçının nesini örnek alıyorlar? Onlar günlük hayatlarında ekrandaki gibi değiller ki diyor mesela.
Ama bunu söylemek mümkün mü? Ama bunlara gidip anlattıkları zaman, gösterdikleri zaman evlerini, arabalarını nasıl örnek almazlar?
Onlar dizilerdeki rol modelleri görüyorlar. Onları benimsiyorlar.
E, tabii alırlar ama yani buna mani olamazsın.
Hayatları da öyle gibi geliyor.
O zaman onlar da çıkıp benim gibi ikinci el giydiklerini açıklasınlar. E, Açıklasınlar, onlara, onlara demiyorlar.
Bu ikinci el üzerine tekrar gelelim hocam. Çok önemli. İkinci el kullanım ya da tüketim Avrupa'da çok yaygın.
Tabii ki abi.
Pazarlar kuruluyor, mağazalar kuruluyor ikinci ellerle ilgili olarak ama burada çok yaygın değil. Hatta gizli gizli belki ufak tefek mağazalar var. Gizli gizli insanlar oradan belki alışveriş yapıyor da yine marka olsun diye.
Olsun, pardon Tuğba Hanım.
Evet,
<laughs>
Estağfurullah.
evet hocam, e, Tuğba Hanım, psikolojik açıdan da değerlendirmek lazım.
Buyurun.
Yani neden biz oradan girelim, sonra niye tüketiyoruz'a geçelim. Biz niye rol model benimsiyoruz onları ya da niye onların hayatlarını çalmaya, kendimize uydurmaya çalışıyoruz?
Şimdi insanlar e, özellikle bu ergenlik dönemindeki gençler e, kimliklerini oturtmaya çalıştıkları bir dönemde oldukları için birilerini modelleyecekler. Kimi modeller? E, bu gencin yapısıyla ilgili olmakla birlikte en çok televizyonda gördükleri insanları modelliyorlar.
Evet.
Hı. Ama tabii e, aile çocuğu e, kimi model alması, neden model alması konusunda yardımcı olamıyorsa çocuk en popüler, e, en çok atıyorum kız arkadaşı olan ya da en zengin, e, en çok göz önünde e, görüneni modellemek ister. Fakat aile çocuğu küçük yaştan itibaren doğruları aşılamışsa çocuk daha kimi model alacağını bilir. Örneğin hocamı modelleyebilir. Onun gibi. Çünkü o da televizyonda.
Hı hı. Kimi model alacağımızı aileler mi bize e, göstermeli diyorsunuz, ailelerin?
E, aynen çocukluğumuzdan beri o ahlaki gelişimi ilk bize temelde veren kim? Ailemiz. Eğer ailemiz bize e, doğru model oluyorsa biz de televizyonda gördüğümüz doğru insanları model alırız.
Hı.
Yanlışlardan uzak dururuz. O süzgecimiz, akıl süzgecimiz oluşmuştur. Örneğin televizyonu birlikte izlemek. Şimdi televizyonlar e, bize birçok e, şeyi aşılıyorlar. E, ben yedi ya da sekiz yıl önce televizyon izlemeyi komple bıraktım. Sadece belirli programları, o da ihtiyaç duyarsam izliyorum. O yıllarda yedi sekiz yıl önce televizyonlarda işlenilen bir konu vardı mesela. E, hemen hemen dizilerde bütün kız çocukları e, ortaokul ve lise döneminde hamile e, ve doğurmak istiyor ve ailenin de bunu e, kabul etme süreci. Dizilerde işlenilen konu buydu. Şimdi bunu çocuğun tek başına izlediğini düşün, bir de ailesiyle izlediğini düşün. Ailesi çocuğu e, alıp bu konuda sohbet ettiğinde o televizyonun neyi işlemeye çalıştığını, E, neleri değiştirmeye çalıştığını, kültür olarak bizi nasıl, hani ne hale getirdiğinin sohbetini yapmış olsa çocukta bu akıl süzgeci oluşacak. Eğer çocuk tek başına izlerse çocukların hepsi haz odaklı. İnsan olarak bizler hazza daha çok yöneliriz. Acıdan kaçarız. E, o kolay. Kolay olanı seçeriz. Güzel olanı seçeriz. Onu tercih ederiz.
Güçlü olanı seçeriz, zengin olanı seçeriz, değil mi?
Aynen.
Ama çocukluktan beri de şöyle bir şey var tabii, zenginlik iyi bir şey, fakirlik kötü bir şey. Böyle bir algı oluşuyor zaten.
Evet.
Zengin olursan istediğin oyuncağı alabilirsin, çok paran olursa buna da erişebilirsin ama olmazsa şöyle olur.
Hı hı.
Şimdi doğal olarak e, o yaşlardan itibaren bir zengin olma, çok para kazanma, hatta buna paralel meslekleri tercih edebilme.
Hı hı.
Ailelerin de e, çocuklara öğretileri bu yönde. Bunu nasıl değiştirebilir ki çocuk?
Yine son yıllarda, son yirmi otuz yıldır bu kişisel gelişim alanında e, çok fazla e, toplantılar, seminerler düzenleniyor. Benim en çok dikkatimi şu çekiyor. E, hep belirli kutuplarda toplanıyor. Mesela hep başarılı ol.
Hı.
Başarısız olmaya hakkın yok.
Evet.
E, efendime söyleyeyim, e, hep doğruyu konuş. Hep iyi ol. Hep lider ol. E, farz et bir insan.
Hep önde ol. Hı.
Evet. E, şimdi kutup. Kutuplardan biri ne? Çok çalışkan. Çalışkanın e, karşı kutbu nedir? Tembelliktir. Ama hep itilen kutup çalışkan ol. Eğer çalışkan değilsen sanki toplumda istenmeyen, beğenilmeyen, arzulanmayan kişisin. Özgüvenli olmalısın. Şu olmalısın, bu olmalısın. Nice danışanlarım oluyor, işkolik. Çünkü neden? Çalışma boyutunda e, var etmiş kendisini. Eşiyle tatile gidiyor. Eşi diyor ki sabah bizi altıda kaldırıyor, dikiyor. Kalkın spor yapacağız. Ondan sonra kahvaltıya gideceğiz. Şu saatte havuzda buluşuyoruz. Sonra geleceğiz, duşlarımızı alacağız. Ya saatle yaşamak istemiyorum diyen insanlar var. Evet, orası tembellik yapma vakti. Madem tatile gittin, orada tembelliğini yap. Hayır, yapamıyor. Orada da çalışma kutbunda yer alıyor.
Hı hı.
Oysa hayatta iki öyle mi?
Biraz ben de öyleyim bu arada. <laughs> İşkoliyim yani.
İki kutup arasında kalabilmek. Yani mesela bir öğrenci düşünün, e, hep yüz alıyor. Kendini durduğu merkez yüz kutbu. Yüzün dışında doksan beş aldığında e, sinirleniyor, geriliyor, üzülüyor, ağlıyor.
Kendini tembel addediyor bu sefer. Kötü addediyor.
doksan beş çok başarılı bir not ama yüz almadığında yıkılıyor. Şimdi neye yaradı onun başarı kutbu? Oysa bu insan on aldığında da rahat edebilmeli. Ha, on aldığında, yüz üzerinden on aldığında, evet berbattım, çalışmadım, tekrar oraya nasıl yürüyeceğimi biliyorum. Yani yıkılmamalı. Fakat doksan beş alıp intihara kalkanlar oluyor. doksan alıp okulu bırakanlar oluyor.
Bu psikolojik, evet, yani bayağı sıkıntılı bir süreç.
Neden? Çünkü tek kutupta kendini var etmeye çalışıyor.
Ama şimdi hocam dedi ki Evet, ben de öyleyim dedi sabah belli bize. Bu bir yaşam şekli, yaşam tarzı. Herkese uymayabilir mutlaka ama vakti de galiba tutumlu kullanmak adına hocam böyle bir şey yapıyor.
Yani tabii hayat bir gündür, o gün bugündür. Yaşamı değerlendirmemiz lazım. Zaman öldürmek diye bir şey kabul etmiyorum. Zaman öldürülmez, zaman değerlendirilir. Yani tatilde oturup o sizin söylediğiniz tatil köyünde kertenkele gibi güneşin altında saatlerce yatacağına kitap okusun. Yani bence. Oturup da havuzda yüzeceğine yararlı bir iş yapsın. O da bir dinlenmedir. Dinlenme sadece oturup böyle hiçbir şey yapmadan kertenkeleler gibi e, kumun altında yatmak değildir. Benim düşünce tarzım bu. İnsan bir çocuğa kitap okuyarak da bir görme engelliye yardım ederek de dinlenir. Dinlenmek için muhakkak tatil köyünde oturup e, güneşin altında yatmak veya denize girmek değildir diye düşünüyorum.
Ben de çok yatmayı kastetmedim aslında. Dakik olup saatle yaşamayı orada
<laughs>
Hani tatili bile bir e,
vurgulamak istemiştim. Yani
Hayır, siz dediniz ya tembellik de bir şeydir dediniz.
iş günü gibi, mesai günü gibi.
Onu bakımdan
e,
Tabii belki
söylüyorum.
tembellik edil mesela şey e, şöyle düşünün.
kiminin ona da ihtiyacı vardır mutlaka.
Tembellik e, edilmesi gereken, örneğin hasta yatması gerekiyor fakat yatamıyor.
Ben de yatamam.
Ha, yatması gerekiyor ama yatamıyor.
<laughs> Her dakika kafamdaki işleri o gün bitiremezsem huzursuz olurum çünkü.
Ama orada istirahat et diyor doktorlar, daha çabuk toparlanırsın. Onun gibi düşünün.
Peki. Şimdi e, evet, zaman tüketimine de geç, hızlı bir geçiş yaptık aslında burada ama bu biz neleri israf ediyoruz'a bir bakmak <laughs> lazım önce. Şimdi az evvel ben programı açarken dedim ki e, gerçekten de öyle. Belki bireysel olarak evlerimizde çok daha dikkatliyiz bu konuda ama yemekhanelerde, restoranlarda, işte ne bileyim e, öğrenci yurtlarında, toplu yemek yenilen yerlerde ekmeklerin, yemeklerin ne kadar israf edildiğinin belki o an için farkında değiliz. Ya da biliyoruz, sümen altı ediyoruz. Ama o artıkların oluşturduğu potansiyelle kaç yüz kişinin, kaç milyon kişinin karnının doyabileceği istatistiklerle ortada galiba, değil mi hocam?
Evet, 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 evet. Gerçekten e, e, hocam her ikisi de e, çok temel konulara değindiler aslında israfla ilgili. E, benim de çözmekte zorlandığım konu şu, yani e, ulaşım ve iletişim imkanlarının bu kadar arttığı, bilim ve teknolojinin bu kadar arttığı bir çağda e, insanlar e, temel sorunlara çözüm bulamıyorlar.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi ekonomik sorunlar, küresel anlamda tartışılan konular. E, diğeri de e, çevresel konular, ekolojik konular.
Evet.
E, kaybettiğimiz şeyler bunlar. Bunlara çözüm üretemiyorlar, bocalıyorlar ve bu çözümsüzlüklerini de uluslararası kamuoyuna ilan ediyorlar. E, herkes bu arayış içerisinde. E, ama nasıl çözeceğiz? Bütün soru burada. E, Bu konuda tabii bizim bakış ta, e, bakış açımızı, yaşam tarzımızı, belki zihinsel kodlarımızı e, değiştirmemiz lazım. E, bir farkındalık bir kere uyandırmamız lazım insanlarda. Biz şu anda bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani öncelikle fark etmemiz lazım.
Evet.
Hı hı. Fark etmek için de biraz e, yaşam tarzımızı yavaşlatmak, e, ilgi alanımızı değiştirmek gerekiyor. Şimdi e, bakıyorsunuz bilimsel e, verilere, e, ekolojik ayak izimiz e, bir buçuk kat artmış. Yani yer küresi, yer küre e, bizim bir günde tükettiğimizi bir buçuk günde ancak üretebiliyor. O kadar hızlı gidiyoruz. Bir buçuk kat hızlı gidiyoruz.
Ha, bu tekrar söyleyelim bunu. Bizim bir buçuk günde tükettiğimizi
E, tükettiğimizi yeryüzü e, bir günde tükettiğimizi bir buçuk günde yerine koyabiliyor.
yerine koyabiliyor.
Yani dünya ortalaması bizim tüketim hızımız bir buçuk kat fazla.
Bunun tersi olması gerekirdi halbuki, değil mi?
E, bunun tersi olması gerekir. E, biz düşünün, düşünün ki yüz seksen kilometre hızla gitmeniz gereken bir yolda e, iki yüz yetmiş kilometre hızla gidiyorsunuz.
Evet.
Bir buçuk kat fazla. Haliyle siz o hızda ancak direksiyon hakimiyetini sağlamaya çalışırsınız. Ee, sağdaki soldaki güzellikleri, yeşillikleri, e, doğal ortamı e, göremezsiniz. Buna zamanınız olmaz. Şimdi bizim yaşam tarzımız bu, ortalaması bu.
Hmm.
Neden e, işte e, bir kısım e, ülkeler mutlu mutlu da sosyal refahın son derece düşük olduğu ve ekolojik ayak izinin de son derece düşük olduğu e, Bangladeş gibi e, ülkeler, e, ülke insanları mutlu da sosyal refahın e, son derece yüksek olduğu e, ülkelerdeki, işte Amerika'daki gibi, Danimarka'daki gibi, e, Belçika'daki gibi, e, e, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki gibi, Katar'daki gibi ülkelerde e, insanlar mutsuz.
Norveç'teki gibi.
Neden? Çünkü hayatın tadını çıkaramıyorlar. Belli bir şeye odaklanmışlar. E, müthiş bir koşturmaca var. Bu koşturmaca içerisinde sorunları çözemiyorlar. Bir kere yaşam hızımızı yavaşlatmamız lazım. Tüketim hızımızı yavaşlatmamız lazım. E, çevremiz, o zaman çevremizde yaşayan diğer insanları fark edeceğiz. Çevremizde yaşayan diğer canlıları fark edeceğiz. O zaman ekosistemi fark edeceğiz. Ekosistem nasıl çalışıyor bunu fark edeceğiz.
Yanlışları fark edeceğiz.
Yanlışları fark edeceğiz. Yani e, yüce yaratıcı bize müthiş bir ekosistem emanet etmiş. Full otomatik çalışıyor. Biz dokunmadığımız zaman evlerimizdeki full otomatik makineler gibi e, her şey full otomatik çalışıyor. O vahşi yaşam e, bakterilerden tutun da işte e, aslanların, kaplanların savaşına kadar full otomatik bir denge var ve bu denge bozulmuyor ve bu e, doğal e, yaşam daha sağlıklı devam ediyor. Ne zaman ki insanoğlu elini uzatıyor o doğal ortama, ayağını uzatıyor, sistem başlıyor şeye, bozulmaya başlıyor.
Evet.
E, bu hızlı yaşam tarzı bizim bunu fark etmemizi engelliyor aslında.
Aslında tam da bu noktada kaldığınız yerden devam edelim ama yönetmenime rica edeyim. Sevgili Hakan, bir görüntümüz vardı, bir animasyon gösterisi. Yine şeyden, internetten bulduk. Bir insanın ilk çağdan itibaren başlayıp dünyanın sonuna doğru ilerleyişini neler yaparak bu, bunu, bunu bir izleyelim.
Evet, onu ben gösteriyorum. O beş yüz bin yıl öncesinden başlıyor değil mi?
Evet. Çok keyifli.
Evet.
Bunu biz bir süre izleyebiliriz aslında. Kendi müziği de vardı zannediyorum.
Onu ben de gösteriyorum, evet.
Evet, çok hoş bir animasyon. İnsanların, insanlığın nereden nereye geldiğini gösteriyor.
Biraz sonra avcıları gösterecek. O özellikle hanımlar makyaj kullanmasınlar, nasıl makyaj için deneyler yapıldığını gösterecek. Alerji için.
Tabii çok acımasız görüntüler ama gerçek.
Her gün gösteriyorum.
Gerçek.
Avcılar.
İşte bu.
Şimdi deniz kirliliğini gösterecek. Tehlikeli atıkların denize atılmasını, balıkların tükendiği.
Evet.
Avcılar. Bence birer katiller, kızsınlar, ne yapayım. Hayvanat bahçeleri, birer hapishane. Hepsini anlatıyor.
Katılıyorum size.
Tüketim.
Ağaçlar kağıtlara dönüştü.
<laughs> Sirkler de öyle. Evet, aynen öyle. Kağıt tüketimi ve betonlaşma.
Betonlaşmalar.
Hayvanların hormonla hiç güneş yüzü görmeden herkesin ikişer üçer arabası.